Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin, değil mi? Nefsinin, vücudunun, gençliğinin, ebedi hayat arkadaşının, evladının, dostlarının, kardeşlerinin zevali, batıp gitmeleri, ölümü öldürememek, kabir kapısını kapatamamak, firakı dünyadan kaldıramamak, ayrılığı dünyadan kaldıramamak ve bir rüya gibi uçup giden bir ömre sahip olmak ve zahirde ise yokluk gibi gözüken bir ölümle karşılaşmak onu incitiyor. Derinden derine insanı yaralıyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar gösteriyor. Sonsuz bir hayat. Değil mi? Sevdiklerinde hep ebedi beraber kalma isteği. Akıl ona çok yüksek maksatlar gösteriyor. Çok ulvi gayelere işaret ediyor. Ona baki meyveler gösteriyor. İnsan dönüp kendine bir bakıyor. Eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı da kısadır. İşte böyle bir ruh, bu acizliği, fakirliği, hiçliği, zayıflığı duyup, sevdiği şeylerin zevali ve firakının elemini ruhunda incitmesini hissedip, bu dünyadan zevali kaldıramadığını, firakı yok edemediğini, ölümü öldüremediğini, kabir kapısını kapatamadığını ve ömrünün kısa, sabrının kısa, iktidarının kısa olduğunu idrak ettiği zaman arayışa girer. Ne yapabilirim der. Nasıl kurtulabilirim? Bunlar nasıl hakkımda rahmete dönebilir? Ya gafletin içine dalıp dünya nimetleriyle veya işte parayla, makamla o açığı kapatmaya çalışacak. Hiçbir zaman kapatamadığını gördükçe anlamayacak, daha fazla kapatmaya çalışacak, boğuldukça boğulacak. Ya da bunlar en büyük musibet gibi gözükürken namazın penceresinden ruhun teneffüs etmesiyle, kalbin ab-ı hayat bulmasıyla Allah'ı bulduran en büyük anahtarlar hükmüne geçecek. Acizliğinde enesi kırılacak, fakirliğinde kudret-i mutlaka olan ihtiyacını duyacak, değil mi? Zayıflığında gani mutlaka olan, kadir-i mutlaka olan, cevvad-ı kerime olan ihtiyacını ruhunda öyle bir duyacak, onu öyle bir arayacak, o öyle bir dua hükmüne geçecek ki namaz penceresiyle ona teveccüh eden Rabbi bulduğu zaman işte o musibetler en büyük rahmete inkılap edecek, rahmeti ilahiyeyle. İşte insan ve namaz. Namazsız insan olmaz. Çünkü imansız ve Rabbi ile görüşme kapısı olan namaz kapısıyla bu ihtiyaçlarını doyuramaz ki o insan insan olsun. Aciz, canavar, hayvan olur. O yüzden diyor ya, iman insanı insan eder. Belki, belli ki bu kesin demektir, aleme sultan eder. Çünkü alem çapında alakadar olan bir insanın alemin bütün ibadetlerini üzerinden geçmesiyle ancak böyle alem kadar alemin sahibinin huzuruna alem namına bir sultan olarak çıkabilir. Eğer bunu bulamazsa küfür insanı gayet diyor aciz, canavar, hayvan eder.
Mesele bu kadar dehşetli. O yüzden diyecek derslerde, bunu anlamayan nasıl insanım diyebilir kendine? Bu hakaret değil. Kınamanın altında ikazat. Böyle olma demek yani. Böyle olma. Mahiyetine bak. Kim olduğunu öğren. Ne için geldiğini anla. Acizliğinin, fakirliğinin farkına var. Ve Rabbi ara, arayanlara Allah kendini zaten buldurur. Zaten buldurmayacak olsaydı arattırmazdı.